Tarik-i Aliye'de bir mürşit müridini sureti şerden imtihan edemez. Yani diyemez ki mürşit müridine, git bakkaldan bana bir kilo rakı al gel. Sarhoş edici maddelerin adını kullanarak hiçbir mürşit müridini imtihandasın diye sureti şerden imtihan edemez. Bir mürşit müridine sen karını boşayacaksın ben alacağım diye imtihan edemez. Diyorlar ki bir mürşit müridine sen puta tapacaksın dese puta tapmalıdır mürid diye iddia ediyorlar. Bunlar habis iddialardır. Bu insanlar mürşit değil müşriktir. Bir mürşit müridine emir geldi kızını bana vereceksin diye iddia edemez. Hiçbir mürşit peygamber edası ile de hareket edemez. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah şöyle beyan ediyor bu konuyu. Tarikat gemisi deryada kalır, takar kancasını alır şeriat. Tarik-i Aliye her konuda şeriat-ı Muhammediye'nin, Kur'an'ın içselliğinde hareket etmelidir ki gerçek manada Tarik-i Aliye'de müridan yol alabilsin.